Efendim, Türkmenistan'da Azerbaycan'ın Aşkabat Büyükelçiliği, Azerbaycan'ın eski Cumhurbaşkanı ve ulusal lideri Haydar Aliyev'in doğumunun yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla ağaç dikme etkinliği düzenledi.
Yüz fidan toprakla buluşturuldu. Azerbaycan'ın eski Cumhurbaşkanı ve ulusal lideri Haydar Aliyev doğumunun yüzüncü yılında Aşkabat'ta ağaç dikme etkinliğiyle anıldı. Azerbaycan Büyükelçiliği'nin ev sahipliğinde düzenlenen etkinliğe Büyükelçilik mensupları, medya temsilcileriyle bu ülkedeki Azerbaycanlılar katıldı. Azerbaycan'da iki bin yirmi üç yılının Haydar Aliyev yılı ilan edildiğini söyleyen Azerbaycan'ın Aşkabat Büyükelçisi Hasan Zeynelov, Haydar Aliyev'in aziz hatırasının Azerbaycan'da olduğu kadar Türkmenistan'da da saygıyla anıldığını aktardı.
Bu il e, Azərbaycanın ulu öndəri, Türk dünyasının böyük oğlu, böyük dövlət adamı Haydar Əliyevin yüz ili tamam oldu may, may ayının onunda. iki min iyirmi üçüncü il Azərbaycanda rəsmi olaraq Heydər Əliyev ili elan edilmişdi. Bu vəsilə ilə e, silsilə tədbirlər keçirilir. E, səfirlik tərəfindən də Türkmənistanda bir neçə tədbirimiz keçirilmişdi. Bu gün növbəti tədbirlərdən biri də e, yüz ilində yüz palıd ağacı biz Haydar Əliyevin şərəfinə bu günləri buranı, bu sahə ki ayrılmışdı bizə, buranı abadlaşdırdıq və yüz palıd ağacı tikdik. E, və bilirsiniz ki, Haydar Əliyev ekologiyaya, yaşıllaşdırmağa çox böyük önəm verən bir insan idi. Bugün Bakıda, Azərbaycanın digər şəhərlərində çoxlu yaşıllıqlar görürüksə, onların hamısı Haydar Əliyevin adı ilə bağlıdır.